Anksiyete ile nasıl başa çıkılır? Bana bu konuda çok fazla mesaj geldi ve ben de şeye şaşırdım açıkçası. Aa ben nasıl bu konuyu hiç konuşmadım diye. Çünkü bir psikolog olarak eğer sosyal medyada içerik üretiyorsan e, anksiyete ile ilgili hemen konuşursun. Çünkü en çok merak edilen, en çok sorulan, çok fazla yaygın olduğu için birçok insanın muzdarip olduğu bir konu. Ben de dediğim gibi şaşırdım bir sürü farklı konu konuşmaktan. Buna herhalde sıra gelmemiş. Bugün anksiyeteyle nasıl başa çıkılır ondan bahsedeceğim ama normalden farklı bir şekilde bahsedeceğim. Normal nedir? Yani eee anksiyeteyle nasıl başa çıkılır yazdığınızda karşınıza çıkan e, birçok içerikten farklı bir yerden bakacağım. Çünkü onlar söylendi zaten ve gerçekten de çok fazla bu anlamda bilgi var. Çok fazla. Yani ben aynılarını tekrar etmek istemiyorum hem bir yandan. Hem de zaten çok fazla var dolayısıyla çok erişilebilir. Ben bu konuda söyleyebileceğim bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu bölümü hazırlamaya karar verdim. Ama önce sana bu bölümün destekçisi Terapin'den bahsetmek istiyorum. Terapin bünyesinde 300'den fazla uzman klinik psikoloğu bulunduran bir online terapi platformu. Terapin'de her terapist kendi seans ücretini kendisi belirliyor. Böylece de aslında kendi bütçene uygun bir terapist bulmak mümkün hale geliyor. Ayrıca ihtiyaçlarını anlamak için geliştirilmiş başlangıç testi sayesinde kendine uygun bir terapisti bulmakta çok kolay. Tüm bu özellikleri sayesinde terapiyi erişilebilir kılan terapinle hemen terapiye başlamak için Merve20 kodunu kullanarak %20 indirimden faydalanabilirsin. Hadi şimdi bölüme geçelim. Şimdi öncelikle tabii ki travma odaklı çalışan bir terapist olduğum için ve zaten beni tanıyorsan söylediğim her şeyin böyle altını doldurmayı sevdiğimi biliyorsundur. O yüzden öncelikle anksiyetenin birazcık doğasından bahsetmek istiyorum. Birazcık aile içerisinde ben bu anksiyeteyi nasıl öğrenirim? Bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü bunlar önemli kısımlar. Buraları bildiğimde onun üzerine bir şeyler koymak mümkün olabiliyor, anlamlandırabilmek mümkün oluyor. Ondan sonra da aslında çözüme dair bahsediyor olacak. Şimdi anksiyete nedir? Diğer adıyla anksiyete bir kaygı bozukluğudur. Kaygı yaşamak normaldir ve bizim kaygıya ihtiyacımız vardır. Benim kendimi koruyabilmem ve bununla ilgili önlemler alabilmem için, hayatta kendimi korumak için bazı önlemler alabilmem için kaygıya ihtiyacım var. Kaygı bir ateşleyici. Kaygı bana motivasyon veriyor. Yani ben bir sınavımla ilgili o sınavı önemsiyorsam kaygılanabiliyorum. Ama hiç önemsemiyorsam o zaman hiç kaygılanmam gerçekten. Dolayısıyla benim önemsediğim şeylere dair de kaygı olabiliyor. Kaygı her zaman kötü bir şey değil. Ya da ben belli bir yerde belli tehlikeler yaşayabileceğimi düşünebiliyorsam onunla ilgili kaygılanıp onunla ilgili önlem alabiliyorum. Ama bu kaygı rayından çıkmaya başladığında, dozu çok fazla olmaya başladığında, benim işlevselliğimi etkilemeye başladığında, ne demek istiyorum işlevselliğimi etkilemek derken? Yani ben bu hayatı yaşarken okulda problem yaşıyorsam kaygıdan dolayı, iş yerinde işlerimi yapamaz hale geliyorsam kaygıdan dolayı, hastalıklar yaşamaya başladıysam kaygıdan dolayı, döküntüler yaşıyorsam fiziksel e, hastalıklar, boşaltım sistemine dair rahatsızlıklar, işte deri döküntüleri vesaire yaşıyorsam kaygıdan dolayı, anksiyeteden dolayı. Aile ilişkilerimde ya da yakın ilişkilerimde, sosyal ilişkilerimde problemler, sorunlar yaşamaya başlıyorsam bu demektir ki o kaygı seviyesi artık rayından çıkmıştır ve benim hayatım için bir problem haline gelmiştir. Dediğim gibi belli bir dozda kaygı yaşamak bir problem değil ama böyle bir noktaya geldiğinde artık bir problem, bir sorun haline geliyor. Anksiyete ile ilgili söylemek istediğim birkaç önemli nokta var anksiyetenin yapısıyla ilgili. Bunlardan bir tanesi anksiyetenin bir duygu değil, aksine duyguları bastırdığımızda ortaya çıkan bir problem oluşu. Yani ben anksiyete yaşıyorsam, birçok insan şunu zannedebiliyor. Ben anksiyete yaşıyorum, ben duygusal duygularımı çok yaşayan biriyim. Ya ben duygularımda boğuluyorum, ondan aşırı kaygılanıyorum. Hayır öyle değil. Anksiyete, bütün duygularımı bastırdığımda, duygularımı regüle edemediğimde, duygularımı yaşarken işlevsiz başa çıkma mekanizmaları kullandığımda ortaya çıkan bir durum. Ben duygularımı bastırıyorsam, duygularımı görmezden geliyorsam, duygularımdan kaçmaya çalışıyorsam, bir duygu geldiğinde bilgisayar oyunu oynayarak, bundan kurtulmaya çalışıyorsam, dizi film izleyerek bundan kurtulmaya çalışıyorsam, aşırı yemek yiyerek bunu bastırmaya çalışıyorsam, görmezden gelerek sanki hiç bu beni korkutmuyor, hiç heyecanlandırmıyor gibi düşünüyorsam, bunları yapıyorsam orada anksiyete çıkıyor ortaya ve bu şunun gibi. Bastırdığım her şey günün sonunda gün yüzüne çok daha büyük bir şekilde çıkıyor. Yani bir balonu suyun dibine batırmaya çalıştığımı düşün. O balonu bıraktığım anda suyun üzerine çok daha büyük bir şiddetle çıkacaktır. Ve sadece böyle olmakla kalmıyor, çok daha büyüyerek de çıkıyor. Yani ben ağlamam gereken bir yerde ağlamıyorsam, o zaman hiç de ağlamamam gereken yerlerde kendimi ağlarken bulabilirim. Çok anlamsız gibi görünen yerlerde kendimi ağlama krizlerinde bulabilirim. Hiç öfkelenmemem gereken yerlerde öfke patlamaları yaşayabilirim. Normalde yaşamam gereken öfkeyi yaşamam gereken zamanda yaşamıyorsam. Ve tüm bunların sonunda aslında anksiyete yaşayabilirim. Çeşitli bedensel ağrılar yaşayabilirim. Öyle değil mi? Duygularımı ifade edemediğimde onlar kaybolup gitmez. Çok daha büyük sorunlar olarak hayatımda ortaya çıkarlar. Bu şunun gibi. Bir çocuk annesini istiyorsa, diyelim ki anne tuvalette ve çocuk kapıyı yumrukluyor içeri girmek için. Anne içeriden çıkmadığı süre boyunca çocuk içeride "Aa tamam." deyip arkasını dönüp gitmez. Daha çok bağırmaya ve daha çok yumruklamaya başlar. Ağlıyorsa daha şiddetle ağlamaya başlar. Dolayısıyla anne dışarı çıktığında ne kadar geç çıkarsa o kadar büyük bir problemle karşılaşır, daha büyük bir krizle karşılaşır. Tıpkı bunun gibi. Şimdi burada duygularımızı yaşamakla ilgili birazcık konuşacağız. Ama çoğunlukla daha başka bir perspektiften bakıp daha başka bir şekilde anlatmak istiyorum burada. Yine bu duygularımızla da ilişkili ama duyguları nasıl yaşarız konusu çok geniş kapsamlı bir konu olduğu için öncelikle birazcık daha hani duyguları yaşayamamak nedir, nasıl başa çıkabiliriz o duygularla, regüle etme yöntemleri nelerdir bunları çok detaylı konuşmak gerektiği için bu bölüm onun yeri değil çok fazla. Duygu regülasyonu ile ilgili bambaşka bir bölüm hazırlamak istiyorum başlıca. Onu orada anlatacağım. Burada anksiyete ile ilgili söylemek istediğim şeylerden bir tanesi buydu. Yani e, anksiyete duygularımızı e, yaşayamadığımızda ortaya çıkan problem. İkincisi ise anksiyetenin bulaşıcı olması durumu. Anksiyete bulaşıcıdır. Özellikle büyüdüğümüz eve gitmek istiyorum. Ya çok anksiyöz birisiysen, anksiyeteyi çok yoğun olarak yaşıyorsan bir bakmanı isterim. Acaba annen veya babandan hangisi çok anksiyözdü? Yani hangisi çok daha böyle anksiyeteye meyilli? bir insandı. Çünkü anksiyete dediğim gibi bulaşıcı. Biz onu görüyoruz. Hele ki ben bir çocuk olarak doğduğum evde konuşulan dilin kaygı olduğunu, yoğun kaygı olduğunu görürsem bu dili benimsiyorum. Nasıl ki ben büyürken bir dil öğreniyorum. Annemden babamdan ne duyarsam onu geçiriyorum hayatıma. Aynı şekilde anksiyete de böyle bir e, şeye sebep oluyor. Çünkü şöyle düşün bir çocuk büyürken eğer anksiyöz bir ebeveyni varsa sürekli uyarılara ve bu anksiyeteye maruz kalıyor. Oraya gitme, bunu yapma, ellerini yıkadın mı? Mesela annem diyelim ki benim mikrop kapmamdan çok kaygılanıyor. Ama bu normal seviyenin üzerinde, benim hayat işlevimi etkileyecek düzeyde. Sürekli belki obsesif bir şekilde bana ellerimi yıkamamı söylüyor. Sürekli pislikten bahsediyor annem. Evet dünya kirli, doğru. Evet etrafımızda mikroplar var, evet hastalık var, hastalık kapabiliriz. Evet çocuklar bu anlamda korunmalı temiz, steril şekilde büyütülmeli. Bununla beraber orada önemli bir sınır var ve o sınırı aştığımda annemin gördüğü şey sürekli en kötüsü oluyor ya bana da hep onu söylüyor. Orada mikrop var, burası kirli, hasta olursun, bak hasta oldun. Şimdi hepimiz hasta olabiliriz ama bakış açısı önemli bir nokta orada. Anne sürekli o kaygısıyla beraber hasta olduğunda çocuk bunu çok büyük bir hale getiriyorsa, bundan çok fazla şekilde bahsediyorsa, ve sürekli buna dikkat çekiyorsa, en önemli nokta bu. Çünkü negatif bir bakış açısı oluyor. E, ya da korumak için çocuğu sürekli oraya gitme, bunu yapma, burada ne yapacaksın? Bir kontrolcülük başlıyor değil mi? Kimseye güvenme, kimseye bir şey anlatma. Evet, korumaya çalışıyor. Bununla beraber bu çok iyi bir yol değil. Neden? Çünkü, e, öncelikle şu konuda bir hemfikir olalım. Ebeveynin rolü, çocuğu hayata hazırlamasıdır. Çünkü çocuk dünyayı bilmiyor, hayatı bilmiyor. Ebeveyn, bir mentor gibi aslında yetiştiriyor, büyütüyor ve hayata hazırlıyor çocuğu. Ama bu şekilde çocuğu aşırı kısıtlamak ve sürekli korku dünyası inşa etmek çocuğun karşısında onu korumak değil. Çünkü çocuğun baş edebilirliğine dair hiçbir şey yapmıyor aslında orada bebeğin. Bu çok önemli bir nokta. Çözüme dair konuşacağım kısım bu. Baş edilebilirlik kısmı. Şöyle oluyor çünkü. Çocuk düşüyor. Bak gördün mü düştün. Ya şimdi şu olursa ya şimdi başına bu gelirse. Tek başına oraya gitmiştin. Ya geri gelemeseydin. Ya seni orada birisi kaçırsaydı. Ya şu olsaydı ya bu olsaydı değil mi? bir korku denizine atıyor çocuğu. Ve bu çocuk için çok panikleyici. Bu çok korkutucu. Ve ne yapabilirdime dair bir bilgi vermiyor. Sadece şu bilgiyi veriyor. Oraya gitme. Dünyada mikrop var. Ellerini sürekli yıka. Birileri seni kaçırabilir. Kimseye güvenme. Arkadaşları mı? Anlatma. Kullanabilirler. Bulduğu yol çocuğu izole etmek. Bulduğu yol çocuğun baş edebilirlik kapasitesini, kapasitesini geliştirmek değil. Dünyada böyle tehlikeler var ya da dünyada böyle insanlar var ve onlarla baş etmek için şunları bunları yapabilirsin. Gel ben sana öğreteyim ve düşersen de yanındayım. Düştün kafanı vurdun. Ben yanındayım. İyisin, güvendesin dememek. Dolayısıyla çocuğu dünyaya hazırlamamak. Nilkar İbrahimgil'in çok güzel bir şarkısı var. Çok ama çok güzel bir şarkı. Hatta şöyle düşündüm o şarkıyı dinlerken. Aslında bu içsel yani içsel yanlarımızdan ço çocuk tarafımıza söyleyebileceğimiz bir şarkı gibi geldi. Belki onu böyle sık sık söyleyerek gece yatarken ya da sabah uyandığımızda dinleyerek o içsel çocuğumuza bunu söyleyebiliriz. Sanki kendi dilimizden gibi. Orada şöyle söylüyor. Karanlıktan gelecekler, önünde dikilecekler, sarı sarı dişleri olacak, sivri pençeleri olacak, yakalayacak sanacaksın ama hep sen kazanacaksın. Ben sana koşmayı öğreteceğim, içinden gülmeyi öğreteceğim. İşte olması gereken bu. Tehlikelerin farkındayım. Dünya çok iyi bir yer olmayabilir. İyilikler de var ama kötülükler de var. Ben sana koşmayı öğreteceğim. Ben sana kendini korumayı öğreteceğim. Çocuğun buna ihtiyacı vardır. Korku dünyası inşa edilmesine değil. Dolayısıyla ben böyle bir evde büyüdüysem o zaman benim de hayatı yaşama şeklim bu oluyor. Ben de her koşulda hep en kötüsünü düşünüyorum. Ben de her koşulda her zaman en kötüleri görüp başıma en kötü şeyin geleceğini zannedebiliyorum. Ve sonra şunu tamamen unutuyorum. Aa, benim bir başa çıkma kapasitem var. Ben artık yetişkin oldum. Çocukken öyle değildi belki ama başa çıkabilirim. Koşabilirim, kaçabilirim, savaşabilirim. Bunu atlıyorum. Benim bir başa çıkma kapasitem var. O kadar da kırılgan değilim. Bu yaşa geldim. Benim de bir gücüm var. Şimdi çözüm kısmı tam olarak burası aslında. Benim fark ettirmek istediğim, sana bahsetmek istediğim kısım burası. Eğer böyle bir ebeveynle büyüdüysen ya da bir şekilde bunu öğrendiysen o zaman kendin de kendi başına yani belki korku dünyası inşa edilmemiştir de sana başın boş kalmıştır. Sen korktuğunda düştüğünde bir sana gelip açıklama yapmamıştır. Bir çocuk olarak gözüne bakıp düştün ama iyisin sorun yok her şey yolunda ben buradayım dememiştir. Sen kendi başına kala kalmışsındır ve her şeyle kendi başına mücadele ettiğin için artık bu böyle çok baş edilemez bir hale gelmiştir. Çünkü bir çocuk için kendi başına bu gibi şeylerle baş etmek çok korkutucudur. O yüzden bu bir bozukluk haline gelir. Ve büyüdükten sonra da bu az önce bahsettiğim şefkatli, koruyan, sana hayatı öğrenen ebeveynliği de sen kendi kendine yapamaz hale gelirsin. Çünkü artık biz yetişkin olduğumuzda kendimizin ebeveyniyiz. Bana kim bakım veriyor? Benim yemek saatimi kim kontrol ediyor? Bana neyi iyi gelir ne gelmez? Annem babam yapmıyor bunu. Bunu bir yetişkin olarak ben yapıyorum. Hayatımda hangi insanlar var? O insanlar iyi geliyor mu gelmiyor mu onlarla nasıl ilişkiler kurmalıyım? Bunların hiçbirisini artık bir ebeveyn yapmıyor bana. Ebeveynlerimizle ilişkimiz yetişkin olduğumuzda iki yetişkin ilişkisine döner. Ve artık biz kendi kendimize ebeveynlik yapmaya başlarız. Ve yoğun aksiyeti yaşayan insanlarda çoğunlukla klinik gözlemim bu. Gördüğüm şey şu oluyor. O ebeveyn yani içimdeki ebeveyn yok ortada. Benim yetişkin tarafım ortada yok. Çünkü zaten ben bunu görmemişim ya, o gördüğüm bebeğinin aynısını kendime yapmaya devam ediyorum. O anksiyete içerisinde belki içimdeki o çocuk taraf hala aynı panikle, hala belki tek başına gibi ya da belki o korku dünyasındaki gibi kendini orada zannediyor. Ve içimdeki yetişkin taraf kalkıp ona şunu söylemiyor. Her şey yolunda, ben halledeceğim. Bakın bunu duymaya ihtiyacımız vardır kendi kendimize de. Ya beni terk ederse, içimdeki çocuk bunu söylüyor belki, ya beni terk ederse diyor ve çocuk bununla başa çıkamayacağını zannediyor. Ve bir çocuk olarak Çocuk tarafımsa bunu yapan kendi başına başa çıkamaz zaten. O noktada benim yetişkin tarafımın oraya gelip onu şefkatle gözlerinin içine bakıp onun elini tutup onu şöyle söylemesi gerekiyor. Ben buradayım. Terk etse bile her şey yoluna girecek. Ben her zaman senin yanındayım. İyi olacaksın. Üzülüyorsam, çok korkunç bir şey yaşadıysam ve belki gelecekle ilgili kaygılanıyorsam, o zaman yine yetişkin tarafımın ortaya çıkıp şunu söylemesi gerekiyor. Evet canım yanıyor. Evet üzülüyorum. Evet bu çok zor. Bununla beraber dünyanın sonu değil. Hayattayım ve güvendeyim. Ne olursa olsun iyi olacağım. Çünkü bu şunun gibi. Bir çocuk düşerse kafasını kaldırır ve ebeveynine bakar. Eğer karşısında kendisinden daha da çok korkmuş, panik yapan birini görmüşse, eyvah! Şimdi düştün ne olacak? Ya başına şu gelirse ya başına bu gelirse çocuk çok daha korkar, paniğe kapılır. Korkudan paralize olur. O yüzden orada sakin ve kapsayıcı bir bebeğine ihtiyaç vardır ve ben yetişkin olarak eğer çok anksiyete yaşayan biriysem bunu yapamıyorum demektir kendime. Aksine şunu yapıyorumdur. İçimdeki taraf diyor ki ya beni işten kovarlarsa eyvah bu olursa. içimdeki taraf diyor ki evet ya kovarlarsa. Bak gördün mü şunu da yaptı. Ya kovarlarsa o zaman ne yapacaksın? Ya terk ederse ya şu olursa ya bu kötü giderse. Mesajıma cevap vermedi galiba beni çok da sevmiyor. Evet galiba vermedi. Sevmiyor olabilir seni terk edecek galiba ya da yok oluyor belki o yetişkin taraf. Kayboluyor gidiyor. Oysa o noktada o ebeveynin yetişkin tarafına ortaya çıkıp ne olursa olsun daha büyük bir perspektiften bakıp ne olursa olsun ben buradayım ve bir yolunu bulacağım. Bu güveni vermesi gerekiyor. O yüzden de bu yetişkin tarafıma iyice bakmam ve o yetişkin tarafımı da güçlendirmem gerekiyor. Çoğunlukla bununla ilgili konuştuğumuzda seanslarda Birçok danışanım şey diyebiliyor. Benim hiç öyle bir tarafım yok. Benim yetişkin bir tarafım yok. O zaman diyorum ki bu seansın ücretini kim ödüyor? Her hafta buraya kim geliyor? Beni terapist olarak nasıl buldun? Araştırdım buldum. Bunu, yap, bunu ancak bir yetişkin yapabilir. Kendini için, kendin iyiliğin için. Çalışıyorsun. Belki okuyorsun. Derslerine çalışıyorsun. Bir hayata devam ettiriyorsun. Kendi başına kalıyorsun. Karnın acıktığında bunu fark edip o yemeği yiyen kim? Yetişkin tarafın. Dolayısıyla yetişkin tarafımız var. Bazen de şöyle söylüyorum. Diyorum ki bir çocuk gelse, diyelim ki sevdiğin birinin çocuğu, kardeşinin, ablanın çocuğu bir gün boyunca seninle kalacak. iki gün, iki saat boyunca seninle kalacak. Ne yaparsın diyorum? Onu biraz oynatırım, parka götürürüm, karnını doyururum, uyku saatinde uyuturum, masal, masal anlatırım ona. Aa yetişkin taraf bir anda ortaya çıkıyor değil mi? Ya yani benim yetişkin bir tarafım yoksa bunların hiçbirisini yapamam. O yetişkin taraf ortaya çıkabiliyorsa başka bir çocuk için... içimdeki çocuk için de çıkmak zorunda. İçimdeki çocuk için orada dimdik ayakta durmak zorunda. O yüzden Nil Kara İbrahimgil'in bu benden sana şarkısını her zaman sen de içindeki çocuğa söylemek zorundasın. Şimdi burada duracağım ama önce bu bölümün destekçisi terapine teşekkür etmek istiyorum. Bu bölümü o şarkıyla bitirelim istiyorum. Karanlıktan gelecekler, önünde dikilecekler, sarı sarı düşleri olacak sivri pençeleri olacak Yakalayacak sanacaksın ama hep sen kazanacaksın Ben sana koşmayı öğreteceğim Bir sonraki bölümde görüşmek üzere kendine çok iyi bak İçinden gülmeyi öğreteceğim